Bu arada ben Ayaz hakkında bir şey söyleyeyim.
Ben hiç sevmiyorum.
Ee, Derman sen de buradayken söyleyeyim onu.
Tabii.
Ben geçen mekaniğe gittim.
Aynen.
Ee, ondan sonra aracı tamir ettirmeye gittim. Taksi mi yoksa bizim Sentinkleri mi bilmiyorum.
Jeep vardı.
Ha sen mi vardın orada?
Evet hatırlıyorum.
Oy, ulan kusura bakmayın iş, işiyordum ya.
Geldi arabanın içine bindi böyle hiçbir şey demeden.
Yok ya, buyur abi.
Aracın içine bindi. Ne yaptı bilmiyorum falan.
Hı hı.
Dedim ki ne oluyor sen kimsin yaptın böyle.
Hı hı.
Ben mekanikte yeni çalışanım dedi. Ben unuttum size anlatacaktım. Bunu da Ayaz deyince aklıma geldi.
Ben onu duymadım bak. Ben sadece
Ha,
Yeni çalışanım yaptı. Ondan sonra ben dedim ki yani ne oluyoruz hayırdır dedim.
senin geldiğini gördüm ama.
Ne öyle dedim. İzin almadan biniyorsun dedim.
E, kim var mı bu Ayaz'da yani dingili tanıyan?
Ben.
Ya bana Hanımlı konuştu.
Yani ben tanı tanıyorum da.
Çok laubali bir tip.
Ben gittim buna dedim ki hayırdır dedim. Ondan sonra ben seni hiç sevmedim falan dedim işte. Tuhaf bir adam, ben sevmiyorum onu.
Şimdi Eylül sana bir yanlış mı oldu burada? Hani ne yaptı ki tam olarak?
Ya hayır, Hayır, olay şu yani ben araçtan indim iner inmez hiçbir şey sormadan bindi böyle dingil gibi aracın içine atladı bindi dedim.
Hı hı. Ha.
Ne oluyor dedim hayır sen kimsin dedim. Cevap vermedi. Hadi ben de mekanik yeni, yeni birileri alınmıştı o zaman da mekaniğe.
Hı hı.
Dedim ki ben de hani sen kimsin yani dedim. Sustu sustu güldü indi ben mekanikte yeniyim falan yaptı böyle.
He, anladım. Yani bir de boş
Şehirde de yine
Kim bunu yapan?
yapmış sana.
Ayaz diye birisi.
Bugün bu kapıya gelmiş de emanetle falan girmeye çalışmış.
İşte emanet vardı abisinde yok işte şey yapar ben teslim etmek istiyorum teslim etmiyorsan dedim hadi.
Allah.
Ben Şahap abi gelmeden önce biz onu konuşuyorduk.
Sivri bir tip.
Boş yapıyor abi.
Labali bir tip biraz.
Çok
şey
Oğlum Tuğkan abiyle
laubali, çok.
Beço'nun kankilerine-
pişti olmuşuz lan.
Valla Beço'nun kankisi mankisi beni bağlamaz yani. Burada gelip Ben
Hoş geldin Hüseyin. Aleykümselam kasvetli.
Olmaz oğlum öyle şey.
Ya bütün şehir Beço'nun kankisi ona kalırsa.
Ee, şimdi Derman, ne mevzu?
Neyse siz Derman'la şeyi halledin abi.
Hallederiz hallederiz onları, sıkıntı yok.
Ha, iyi o zaman.
Derman abi niye konuşmaya geldin ya onu diyor Altan abi.
He, e, evet abi şey diyecektim şimdi.
Benle mi konuşacaksın?
Biz bir yeni mekan almayı düşünüyorduk. Hani bunu kimseye pek duyurmadık.
Haberim var.
E, zaten Ece de söylemiştir. Abi isim hakkında bir düşüncedeyiz. E, hazır burası Delibal olaraktan düşündük. Hani buranın marka olduğunu. İkinci bir dükkan açacağımız için onda Delibal diye teklif geldi. Biz üç ortak açacağız.
Ya valla şimdi bugün bunun da haberi geldi benim kulağıma. Ben de dedim ki ulan her yer Delibal olmasın.
Hı hı.
Hani mekanın- Heh, Mek şimdi siz e, hepiniz benim kardeşimsiniz ayrı konu.
Aynen ben de onu dedim abi. Eyvallah.
E, şimdi öyle bir yer açtığınız zaman adını Delibal koymamız. Hani ulan mekanik Delibal, market Delibal, bar Delibal, amına koyayım her yer Delibal olunca böyle acaba antipati mi kazandırır diye
Şehir tekelleşmiş gibi oldu.
Aynen.
tekelleşmiş gibi olur. O yüzden siz zaten bu işe yıllarınızı vermişsiniz, gönül koymuşsunuz, kendi mekanınızı açacaksınız. Zaten A J'ye hani e, destek gelecek ondan da bizden de.
Hı hı.
Hani bir nevi kardeşlerimizin mekanı olacak. Ona bence siz kendi hayalinizdeki ismi vermeniz sizi daha tatmin eder gibime geliyor. Hani daha rahat hissedersiniz kendinizi.
Ya benlik sıkıntı yok. Ben de aynısını dedim. Çünkü hani şimdi bir tık dedim insanlar şey yapar dedim. Hani e, hoş görmez dedim Ece dedim. Hani sürekli çünkü Delibal var falan.
Yeter lan diyecekler, Delibal, Delibal, amına koyayım Delibal'ın diyecek.
Aynen. O da dedi kim yaparsa yapsın dedi. Sıkıntı yok dedi.
Güzel olur dedi. Ben de seninle bir konuşayım dedim abi.
Valla benim fikrim, bizim arka, herkes söylesin fikrini. Benim fikrim bence olmaması.
Ya tabii herkese soruyorum yani burada hani.
yana. Oraya daha böyle hani mekaniksel bir şey, böyle arabalarla ilgili falan böyle öyle bir şey koysanız daha güzel olur gibime geliyor.
Deli kar.
Piston mekanik.
Deli kar koyalım.
Bu arada vizyonlu bir teklif de.
Ya aynen hani marka olaraktan seçeceği için.
Yok, güzel teklif. E, evet ama bir yandan da böyle bir rahatsız edici.
Ben bir şey diyeyim mi size? Biz bu gidişle Swan'ı indiririz.
Ha, Swan Corporation gelsin ayağımıza.
Ya ben şeyden çekinirim.
Sikerler belamı.
Hani burada bir sorun yaşayan adam ha lan burada onların deyip bu sefer sizin işiniz şey olmasın.
Heh, aynen.
Yani kötü olmasın.
Ha bir de size de musallat olurlar oğlum bir bok olduğu zaman.
Aynen. Hani bir şey olduğunda diyelim ki işte Delibal mekanı değil mi falan filan. Hani konuşması geçmesin, benim ondan yanayım ben. Hani adamlar her yeri almış. İşte bize bir şey kalmamış. Millet şey olmasın yani. Durduk yere kinlenmesin.
Evet çünkü yüzde yüz bizle de alakalı değil. Şimdi siz de varsınız ya şimdi.
Ya sıkıntı yok abi o konuda.
O sizin meslek alanınız yani. Ya tamam oğlum onu ben de biliyorum da anla işte.
Hı hı.
Şu an iş maksadıyla yani iş bakış açısıyla düşünüyorum.
Anladım aynen.
Bence farklı bir isim olması daha iyi. Ha biz desteğimizi atalım ayrı konu da.
Ya tabii abi otuzunda açmayı düşünüyoruz. Hani daha işte e, E J ile konuştuk o şekilde dedi.
otuzunda
İsim daha bulamadık.
kaç var mı? Top, toplayabildiniz mi para?
Ya para işte ben aracı sattım. E J'ye vereceğim. Hani iki gün içerisinde. Bahti de aynı şekilde hani toplayabildiği kadar toplayacak. Teslim edeceğiz E J'yi. Yani para hazır şu an.
E iyi hayırlı olsun. Şey e, diğer sizin ortak ne düşünüyor bu konu hakkında?
O diğer ortak o okeyledi. Ben dedi hani siz gidiyorsunuz dedi. Gelirim dedi. Ee, zaten bizim aklımızda vardı. Motelin üstündeki bir tane eskimiş bir yer var. Hem aha, evet garajı var, marketi, A T M'si.
Ha gösterdi orayı hacı.
Güzel büyük bir mekan. Yıkama olarak da kuracağız oraya.
İyi artık arabaları oraya getiririz.
Ha, tabii abi her zaman. Hani güzel bir mekan. otuzunda açmayı düşünüyoruz. Ardından bir etkinlik patlatacağız öyle. Önceki bir sene önce de yapmıştım. Modifiye güzellik yarışması. Hem ekstra olaraktan reklam gibi olur hem kazanç.
Ha. E, mis gibi. Ana mekan ne olacak?
Ana mekan yeni ç- çıraklara kalacak.
İşletmeye devam.
Hani bayağı bir çırak aldık. Yine genel alacağız. Çünkü biz üç kişi olaraktan gideceğiz oraya. Büyük eksik olacak.
Bence iyi olur ya. Bu mülayimler de açmak istiyordu. Onlardan haberiniz var mı?
Bunlar işte para uğraşıyordu. Para peşindeydi.
Derman. Tarçın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldin.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz?
Aleykümselam.
Hoş geldin.
Durum değerlendirmesi ve mekaniğin ismiyle ilgili konuşuyoruz.
Saru abi, Saru abi izin vermedi A C mekaniğin açılmasına.
Ha bir şey diyeceğim. Tamam şey değil. Ee, abi bizim çırakların haberi olmuş. Saran abi.
Neden haber olmuş?
İşte mekanik açılacak falan diye. Sanırım hepsi bizimle gelmek istiyor.
Hayda.
Ee,
E direkt oraya alın.
Bir şey diyeceğim.
Şöyle şimdi.
Oraya alın şimdi.
Direkt orayı devralın.
E oğlum bir şey bir şey söyleyeceğim. Bu çocukların maaşları nasıl çıkacak oğlum?
Maaşları çıkmasından değil. Adam diyor ki mesela Ökkeş diyor ki sikerim, aynen şöyle diyor Ökkeş. Sikerim diyor maaşını diyor.
Öyle
Biraz daha şey yap,
Tanımadım.
demiyordur o.
boğazınca öyle demiyordur.
Sikerim maaşını. Sikerim maaşını, paraya mı itaat ediyoruz diyor.
aynen.
Patrona tanımadım adama çalışacağıma sana çalışırım abi dedi.
Evet.
Trip atıyor bir de.
Vallahi adam bin dolara çamurla yatmış yani, tövbe estağfurullah. Her türlü çalışır parasız.
E, kuleyi zaten a, nereye gidiyorsanız arkanızdayım dedi.
Vallahi bilmiyorum. Ben bilerek söylemedim. Hmm.
E, Kizi'ye sormadım.
Vay biraz senin peşinden gelir gibi.
O bir de Geralt'la alakalı. Geralt'la yakınım ya.
E şimdi böyle olursa diğer mekanik boş kalacak. Oraya bir tekrardan eleman almamız lazım.
İşte ya e, bilmiyorum. Orayı kapatıp gideceğiz.
Abi şey yapabilirler mi şehirde peki? Bu hani Buraklar galeri aldı ya. Gergeliler de galeri almış oldu.
Yok pardon.
Hani aynı yere aldılar onlar da.
He, evet.
Acaba başka falan açacak var mı?
İşte Mülayim, Mülayim abiler var.
Öyle bir şey olduğunda
Bir mülayim var. Onun aşağısı vardı. Renkli kısım var ya. Oraya düşünüyorlardı. Para biriktiriyorlardı onlar.
İşte Mülayim abiler de açsın, biz de açalım.
Evet.
Kapatalım burayı da gitsin.
Aynen öyle. Ya öyle iki, iki tane me- mekanik olursa zaten şehirde diğeri batar, ben size söyleyeyim.
Zaten kapatır abi.
Ya şimdi
Eleman kalmayacak ki.
ya bir de devlete var orası. Bir, bizim burası resmi olacak. Hani kişi özel.
Evet.
Hususi.
Aynen.
çıraklar mekan sahiplerinin inisiyatifine kalmış artık. Yani ne kalınır ne kazanır.
Yani o da dediğim gibi hani Ece'ye biz bilerek söylemedik elemanlara.
Ya ben şöyle dedim adama zaten. Dedim ki senin maaşın olmaz dedim. Burada on beş bin dolar hiç yoktan paran yatıyor dedim.
Şöyle düşün. Bizim Michel vardı galeride çalışan.
Gizem hoş geldin.
Yani şu an mekanikte çalışıyor.
Şu an Gergeliler işte aldıktan sonra o devam etmedi orada mesela.
Yok ama onun devam etmesinin sebebi farklı.
Aynen.
Şimdi o kız mesela şey diyor.
Örnek veriyorum işte.
O kız da bizim mekanikte çalışıyor. Diyor ki ben diyor sizin yanınıza gelirim diyor. Çünkü e, bildiğim sistem diyor daha güzel diyor.
Biraz şeyleri değiştireceğiz.
Hepsi hepsi yani hepsi bizimle gelecek ya. Kalmıyor adam orada. Ciddi sıfır adam.
Neyse konuşulur yani bunlar yine ayarlanır.
Ya benim tabii tabii.
Şakasız yani.
Benim düşüncemde onların sonu al- almak vardı. Hani dedim ilk baş he, Allah bilmiyorum kim söyledi de.
Ya onlar öğrenmişler öğrenmişler Derman abi. Oradan buradan öğrenmişler. E, duyulur.
Ya iyi, hayırlı olsun şimdiden, dur bakalım. otuzuna kadar yetişecek mi her şey, emin misin?
Sizin paranız var mı otuzuna kadar ödeme için?
Yetişir abi. Yok para var.
Para hallettik ya. Bir isim konuşuyorduk işte. Hani Ece böyle bahsetti.
Bu
Vallahi Hacı'ya ben söyledim isim konusunda fikrim. Yani hani Delibal bence bence de olmasın.
bence Delibal olmasın.
Yani marka olarak güzel olurdu ama buranın büyüsünü bozar, size sıkıntı çıkartır. Başka mevzular doğar. Ayrı takalım bence orada. Ayrı takalım dediğim ayrı isimli açın.
Ya bir şey tuning olabilir. Bir şey ee,
Evet, evet.
Ben diyorum deli açın.
bir şeyler bir şeyler.
Deli kar.
Eylül'cüm Allah rızası için.
Tamam.
Ece kanalı ne? Grab Xcat.
İyi o zaman durun, ben bir şurada içeride bir kıyafetlerimi değiştirip geliyorum hemen.
Onu ben de yapayım.
Amcık gibi oldu ya.
Ben, ben de onu yapayım. Çok zormuş Altan abi bu şey giymek ya, kumaş pantolonu.
Öyle tabii. Bir de bakayım seninki de dar kesim.
Bunu nasıl şey yapıyoruz?
Grep miydi? Grep X miydi?
Nasıl mı çıkaracaksın?
Ha çıkardı mı? Direkt grep o zaman.
Şey oluyor, şey oluyor ya. Nasıl yapıyorsun?
Ben boxer giymiyorum.
<laughs>
Uf, keser o ya.
Yok canım, içine
Ben galiba gidip uyuyorum.
Ben gidiyorum.
İçine özel şey diktiriyorsun onun, astar.
Ha, yoksa fermuar mermer.
Bir şey diyeceğim.
Tabii.
Madene gidecek yok değil mi?
Yok.
Ya ben gitmeyeceğim.
Ben gidemem bu saatte, yorgunum.
İyi ben uyuyorum.
Ahmet Özer hoş geldin.
Ya, kıvrılsam Bir yere.
Aşağıda uyu.
He aşağı bir yere.
Bir şey diyeceğim. Benim arabanın anahtarı kimde acaba?
Yok.
Şapta galiba.
Çünkü benim gidecek arabam yok.
Yaptılar büyük ihtimalle.
Abi ben bırakayım.
Ee.
Bende de var araç ya, bırakabilirim. Dört kapılı.
Araç anahtarı lazım.
Ben aşağı kıvrılıyorum o zaman.
Tamam sen aşağı kıvrıl, ben gelirim senin yanına.
Hadi baba.
Hadi hadi uzun süre sonra Beraber yatıyorsunuz, yine iyisiniz.
Herkese iyi geceler.
O büyük aşklar kavgayla başlar dediler. Biz Nece'yle her gün kavga ediyoruz. Sonu sıkıntılı çıkmaz inşallah. İnşallah. Alex'i kim aldı? Büyük ihtimal Black'ler aldı.
Pudra sürdüm. Altan abi. Pudra sürdüm.
İyi geldi mi?
Bir iyi hissettiriyor şu an.
Wait olsa tamiren adı. Wait mi?
İyi gelir
Zeta bilmiyorum. Bakacağız kekem.
Yüze de iyi geliyor. Arada yüzüne de sür.
Ne bebek pudrası mı?
Yüze şey iyi geliyor.
Sen-
Sen adı neydi ya? Bir şey iyi geliyormuş.
Kolajen.
Yok, Dün, dün söylemiştiniz siz ya.
Kolajen.
Bak.
Domuz dölü.
Sperm miydi?
İşte kolajen o.
Ha, evet evet.
Ha kolajen.
Ko- işte özlü kolajen.
Grecia da iyi geliyor bu arada.
Ne geliyor?
Ne ya?
Grecia.
Saçmalama ya. Deli misin sen?
Motor yağı var ya. Üf,
Oo.
Nasıl sivilce yapar?
Bak Greci'nin yüzüne bak.
Sivilce mi yapıyor? Baksana.
Pürüzsüz.
Ellerime bak.
Hiçbir şey yok. Pürüzsüz ya. Bir güneşte beklettik bir on dakika. Tanzik- Tanzikli suyla sonra.
Harbi derisi pürüzsüz lan A J'in.
<laughs> Cesur'un Cesur mekaniği ortak mı öyle bir muhabbet vardı. Cesur en son öyle bir muhabbet vardı. Kaldı o.
Kafayı yediniz.
Kekem Tuning.
Çok... Ben var son kırk beş dakikayı unuttum biliyor musunuz gerçekten?
Mekanikte çalışmak ne sanıyorsun oğlum?
Ah.
Şimdi bu şeylerle konuştum ben kuzgunlarla.
Ha.
iki üç gün sonra parayı hazırlıyorlar. Aracı veriyorum.
Tamam. Şey diyeceğim. Ee, lan ne diyecektim? Ha. Biri geldi, şey geldi, Aren geldi modifiyeye, yolladım geri.
Ha iyi yapmışsın. Ben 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 de yolladım birkaç kişi.
Otuzunda yaptırdım.
Bu şey Aren Leon kimdi lan Aren şeyin Gergel'in kardeşi.
Gergelin.
Ha, tamam.
Evet evet.
Bucky Talk hata yapmaktan korkmadan İngilizce konuşabileceğiniz bir yer.
Arabasını fulleyecek,
Ya şeyde, ürün yok, parça gelmedi.
Yabancı kültürden bir konuşmacı eşliğinde
Fabrikadan sipariş
Öyle, öyle
müsaitliğine göre
verdik.
Harbi harbi öyle.
seçtiğin gün ve saatte seninle aynı seviyeden en fazla dört katılımcı ile birlikte İngilizce konuşma pratiği yap.
Tamam, otuzunda gelir.
Linke tıklayaraktan ve linke tıklayaraktan bana destek olabiliyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi bana para çıkması lazım ama. Arkamda gördüğüm ailemden-
Bilginiz olsun. Linke çökelim.
Ailemden bana para çıkması lazım.
Arkanda Rodrigo var işte.
<laughs>
Şöyle ailemden.
Şu anda takribi Miko var.
Şu an Kerem'le Arslan.
Şöyle ailemden ailemden para lazım bana.
<laughs> Hadi bakalım. Sağ mı sol mu?
Vallahi ben geçen bir Efecan'ın yirmi bin dom aldım.
Ya bu arada şeyde e, Urazlar destek açacakmış bize.
yirmi bin ne ya? yirmi bin ne? on bin yirmi bin değil bu paralar. Rahat.
Sen ne kadar lazım?
Bana mı?
Aha.
Ben size bir şey diyeyim mi? Sizin mekaniği açacaksınız ya.
altı yüz.
Siz